Minişler karne alıyor. İyi seyirler. Ay, ben de gideyim. Ay bugün öğrenciler karne alacak ya. Ay şu çantamı düzleyeyim. Hı. Ay benim bir sürü şey imzalamam lazım. Hani bugün karne günü ya. Of ya. Niye hep benim böyle başıma şeyler geliyor? Gideyim de imzalayayım. Ay imzalayıp geldim. Ah, tamam. Şimdi birkaç öğrencinin gelmesini bekleyeyim şurada. Ayakta durayım şöyle. Nasıl, beğendiniz mi çocuklar? Ben e, şey yaptım. E, karne için böyle bir tane pano süsledim. Bir de buralara figürler koydum. Bence çok güzel olmuş. Beğendiyseniz like atın. Ay birkaç öğrencinin gelmesini bekleyeyim. Günaydın öğretmenim. Aa, günaydın kızım. Öğretmenim, karne alacağımız için çok sabırsızlanıyorum. Ben de sizin adınıza çok sabırsızlanıyorum yavrum, biliyor musun? Aynen öğretmenim. Ben hele ki çok sabırsızlanıyorum. İnşallah karnem iyi gelir ya. Ee, e, neyse kızım, aşağıda arkadaşım var mıydı? Vardı öğretmenim. He, onu çağır bakayım. E, peki öğretmenim, ben çağırıp geliyorum. Günaydın öğretmenim. Beni çağırmışsınız. Evet, günaydın. Günaydın. Ee, öğretmenim bugün karne alacağız. Çok sabırsızlanıyorum. Ama aslında ben çok sabırsızlanamam çünkü ben bir erkek minişim. Ne alaka yavrum? Üf, karne alan her öğrenci sabırsızlanır. Evet, ben de sabırsızlanıyorum ama çok belli etmek istemiyorum. Neyse öğretmenim, günaydın. Ben aşağıda oyun oynuyorum. Oyna yavrum, oyna sen. Ay, birkaç kişinin daha gelmesini bekleyeyim ya. Beş dakika sonra. Ay, hiç kimse gelmedi. Beş dakika geçti. Günaydın öğretmenim. Günaydın yavrum. Öğretmenim karne alacağız çok. Allah öğretmenim, bir şey olur mu? Yok, olmaz yavrum. Şöyle. Çok sabırsızlanıyorum öğretmenim, karne alacağım. Evet yavrum, karne alacaksınız bugün. <laughs> Öğretmenim aşağıda oyun oynamak var mı? Var çocuğum ama yani şey, ben seslenene kadar mikrofon var ya. Ee, peki öğretmenim. Ee, ben aşağıda oyun oynuyorum. Görüşürüz.
<laughs> Herkes de aşağıda oyun oynamak istiyor. Günaydın öğretmenim. Karne alacağımız için çok sabırsızlanıyorum. Normal tatlım. Herkes sabırsızlanıyor. Günaydın. <laughs> Öğretmenim inşallah karnem hepsi iyi gelir. Ay, inşallah karnemin hepsi iyi gelir. Vay canına öğretmenim, ne yapmışsınız ya? Evet yavrum. Karne için böyle bir pano hazırladım. Bir de böyle süslemeler yaptım. Öğretmenim çok güzel. Ee, burada şu şey benim olabilir mi? Ee, hayır tabii ki. O süs. O E- Eva'dan yapıldı. Ne? Eva mı? Evet. Ay neyse yavrum hadi ya. Bunları konuşamayız. Doğru öğretmenim. Öğretmenim aşağıda oyun oynayabilir miyiz? Tabii ki oyna bakalım. Ay bu soru soruldu yine. Günaydın öğretmenim. Günaydın yavrum. Gel sarılayım sana. Hastaydın. İyileştin mi? Evet öğretmenim iyileştim ya. <laughs> Neyse, karne alacağın için sabırsızlanıyor musun? Ne? O bugün müydü? İyi, iş, iyi ki serbest giyinmişim. Yes. <laughs> Ay yerim ben seni kız. Neyse hadi otur bakalım sen. Yani otur da derken arkadaşlarınla oyun oyna aşağıda. <gasps> Oyun oynamak var mı? O zaman hemen koşarım. <laughs> Günaydın. Günaydın yavrum. Öğretmenim aşağı inebilir miyim? Tabii ki inmek var. Tamam öğretmenim iniyorum. Hadi bay bay. Allah'ım ya, son iki kız kaldı. Melisa ile Selina. <laughs> Günaydın öğretmenim. Dün, dün bizim evde kalmıştı da Selina. Evet öğretmenim, Melisa Giller'de kaldım. Oo iyi şanslısınız o zaman. Evet öğretmenim. Hatta bugün karnemiz iyi gelirse bir de akıllı durursak e, yine birlikte kalacakmışız. Oo mutlusunuz o zaman kız. Evet öğretmenim. Aşağı inebilir miyiz? Tabii ki inin. Hadi bay bay. Ay ben de şurada not imzalayayım. Ha şu karneleri imzalamadım daha. Neyse şu notu imzalayayım. Ay, hah, gideyim not imzalama yerine. İki dakika sonra. Ay çıkayım da şuradan. Ay bana gitti.
Ay birkaç öğrenci gel geldi, yani herkes geldi diye biliyorum. Çantamı da düzleyeyim. Neyse. Öğretmenim benim eve gitmem lazım. Kızım niye? Öğretmenim tarağımı evde unuttum. Saçımı taramadım. Allah'ım ya. Eve gitti bunun için. Şaka maka. <laughs> Neyse ya, çocuktur. Bir şey demeyeyim. Ben notumu imzaladım. Ay şu böcüğün karnesi de olmamıştı. Böcüğün karnesini yapayım. Yani şuradan ay düşüyor her karne. Heh, bunu yapayım. Çık çık çık. Ee, yazmaya devam edeyim. Hmm, yazım şöyle bir de şey yapalım. Çarpı tik. Ah, bitti. Herkesin karnesi tamam. Şimdi ben şu mikrofona basayım en iyisi. Saat kaç bakayım? Aa, saat on buçuk. Of. Neyse. Dit dit. Bütün öğrencilerin dikkatine. Herkes sınıfa çıkmalıdır. Karneler dağıtılacaktır. Tamam, inşallah gelirler. Ben de şunun yanında durayım da. Gel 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 gel. Tamam geldim, dur kız. Öğretmenim biz buradayız. Tamam durun. Öğretmenim öğretmenim karne. Karne. Karne karne kar. Karne karne. Karne karne. Ay ay. Ah. Öğretmenim bakın tarağımı getirdim. Şimdi tarayayım bunu. Durun öğretmenim. Öğretmenim benim tuvalete gitmem lazım. Bay bay. Ay. Tuvalete gitti be. Neyse. İki dakika mola verelim. Ay. Öğretmenim ben tarağımı getireyim. Şimdi yine eve gidiyorum. Yok yok kızım, sakın ha zahmet etme. Bu tarak burada kalsın. Heh, sonra hadi. Hadi hadi. Karnelerinizi dağıtacağım yavaştan çocuklar. Tamam öğretmenim, dağıtın lütfen. Çok heyecanlıyım. Evet, o zaman e, karnelere geçeceğiz. E, hadi ilk bir tane isteyen öğrenci gelsin. Ben geleceğim öğretmenim. Ah, tamam, senin karneni bulmam uzun sürecek çünkü seninkini birkaç gün önce yapmıştım. Bir saniye şöyle arayayım. Nerede? Şu değil. Seninki bu değil. Şu değil. Ay şunun arasına bir şey kaçmış. Bu ne?
Aa, al bakalım Pamukçum, seninkini buldum. Ah, zor buldum da. Yok, önemli değil öğretmenim. Şimdi fotoğrafını çekeceğim. Bir saniye Pamukçum, şuraları da toplayayım. Şu son şeyi de şuraya koyalım. Şimdi ben de şöyle hemen yanında duracağım böyle. Ee, üç, iki, bir. Pırt, çıkırt, çıkırt. Ha, aldı Pamukçum. Ee, şey, karnene bakabilirsin. Yani inceleyebilirsin karneni. Ee, tamam öğretmenim. İnceleyeyim ben karnemi. Ee, şurada inceleyebilirsin tatlım. Tamam öğretmenim, hemen inceleyeyim orada. İncele bakalım. Ee, eğer yanlış varsa, e, takıldığım bir şey olursa hemen bana gel sor. Tamam. İkinci kişi isteyen. Ben öğretmenim. Tamam, seninkini işte bulalım şimdi. Aa, al bakalım Yeşim. Bu seninki. Yine fotoğraf çekeceğiz. Ben hatta burada duracağım. Çıkırt. Çıkırt. Herkes de iki tane çekiliyoruz bu arada çocuklar. Ay tamam. Karneni inceleyebilirsin. Ee, bir şey kırığın olursa, yani eğer takıldığın bir şey olursa bana sorabilirsin. Ay düştüm. Tabii ki öğretmenim sorayım. Sorarım yani. İyi peki. Ee, isteyen kişi. Ben öğretmenim gelebilir miyim? Sen geleceğim diyeceğine ben gelirim. Git bakayım şuraya. Hı? Geldim öğretmenim. Ee, tamam. Sana da verelim. Al bakalım böcek. Çekiyoruz. üç, iki, bir. Çıkırt. Çıkırt. Karneni inceleyebilirsin. Tamam öğretmenim. Kırığım yani. Anlamadığım bir şey olursa size sorurum. Aferin sana. Ee, şimdi geldim. İsteyen gelsin. Ben geleceğim öğretmenim. Canım istedi. Tamam yavrucuğum. Al bakalım kurdele. Tamam. Fotoğraf çekileceğiz. üç, iki, bir. Çıkırt. Çıkırt. Ee, karneni incele dediğim gibi. Tamam öğretmenim, ben inceleyeyim, şu köşede gideyim hemen. Şuradan şöyle. Evet, bir tane daha isteyen kişi gelsin ama durun, şu koltuğu düzleyeceğim yavrularım. Evet, bir tane daha isteyen kişi gelsin. Ben ben. Tamam Selina'cığım, hemen senin de karneni verelim. Al bakalım Selina. Fotoğraf çekilelim. Çıkırt. Çıkırt. Ay şuraya bakamadım. Çıkırt. Ay Selina'cığım, üç tane oldu fotoğraf. Bir şey olmaz öğretmenim. Ben karnemi şu köşede incelerim. İncele. Ay, e, isteyen kişi gelsin. Ben gelmek istedim öğretmenim. Aa tamam bakalım Melisa'cığım. Senin de şöyle ay karneni vereyim sana. Fotoğraf çekeceğiz. üç, iki, bir. Çıkırt. Çıkırt.
Evet. Şimdi inceleyeyim öğretmenim ben şu köşede dediğiniz gibi. Ay. Ay. İyi misin tatlım? İyiyim öğretmenim. Ay. Ay. Yine bir tane kişi gelsin. Ay düştüm çocuklar. Ee, öğretmenim ben gelirim. Tamam prenses. Dur bakalım. Ay. Al bakalım. Prensesim şuraya bak. Hah tamam. Çıkart. Çıkart. Ha, tamam. Ee, ben inceleyeyim öğretmenim şu köşede yine. Son bir kişi. Ay. Evet son bir kişi gelsin. Öğretmenim geldim. Ay senin karnın ortalıkta yok. Dur bir saniye. Arayayım. Söylesenize çocuklar ya. Ben de dışarıda arıyorum. Çantanızdaymış desenize. Al bakalım Policim sen de son. Ah, peki öğretmenim. Ay bir saniye öğretmenim alamadım. Tamam fotoğrafa çekiliyoruz. Çıkırt çıkırt. Tamam. Şimdi çocuklar e, siz şu karnelerinize bakın. Ben toplu bir fotoğraf çekeceğim. E, onunla da yaparız. Şimdi ben buraları bir hazırlayayım. Ay burası oldu. Çocukları da çağırayım. Çocuklar buradasınız değil mi?
Buradayız öğretmenim, buradayız.
Buradayız. Ee, şey tamam gelin o zaman. Gelin çocuklar. Geliyoruz öğretmenim. Geliyoruz öğretmenim. Hı, tamam. Geliyoruz öğretmenim. Ay dur kanka biz, bize arkaya geçelim ya da yok ya. Geçmeyelim arkaya falan. Dur ben de geleyim. Ay. Heh. Dizelim bakalım. Aa Pamuk nerede? Öğretmenim tatile gideceklermiş. Hemen gittiler. Ailesi de bir şey demedi. Ha, peki o zaman. Evet çocuklar. Toplu fotoğrafımızı çektikten sonra e, şey yapacağız. E, hep birlikte iyi tatiller diyeceğiz. Peki öğretmenim. Peki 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 peki. Evet çocuklar. Şimdi fotoğrafımıza geçelim. Çıkırt. Çıkırt. Evet çocuklar. Ee, şimdi iyi tatiller diyeceğiz. üç, iki, bir. İyi
Herkese iyi tatiller.
Herkese iyi tatiller.
tatiller. Evet çocuklar, şimdi videonun kapışını, kapanışını yapacağız. Öğretmenim lütfen ben yapabilir miyim? Of yap bakalım bu sefer Melisacığım. Ben de burada durayım.
Evet arkadaşlar, siz de e, ara, ara yıl tatilinde, yani on beş tatilde, yani sömestrda e, sakın hep tablet telefona bakmayın. Çünkü arkadaşlar tablet telefon sizin hayatınızı kurtarmaz ama dersler kurtarır. Mesela bir test çözseniz, e, kitap okusanız, ailenizle resim yapsanız, sonra bir sürü oyun oynayabilirsiniz. Ailenizle vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.